Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Haftanın ilk gününde Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haber saatinde karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel yeni haftaya taksici esnafıyla yaptığı kahvaltı ile başladı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel yeni haftaya taksici esnafıyla kahvaltılı bir toplantı yaparak başladı. Can, Merkez, Deniz, Liman, Güven ve Kale taksi duraklarındaki şoförlerle buluşan Başkan Ömer Günel, iki bin yirmi beş turizm sezonuna ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Toplantıda esnafın sorunlarını da dinleyen Başkan Ömer Günel, belediyenin gerçekleştirdiği hizmetler ve devam eden projeler hakkında bilgilendirme yaptı. iki bin yirmi beş sezonunda kente gelecek turist sayısında geçen yıla oranla yüzde yirmi artış yaşanacağını belirten Başkan Ömer Günel, kruvaziyer turizminde de rekor beklentisi içinde olduklarını ifade etti. Taksici esnafına seslenen Başkan Ömer Günel, sizden isteğim taksilerinizi temiz tutmanız ve kıyafetlerinize özen göstermeniz. Çünkü taksiler turist için ilk izlenim açısından çok önemli dedi.
İlk günden beri Kuşadası'nın tanıtımı için Jet to Go dediğimiz İngiliz ajantasına ekonomik destek veriyoruz belediye olarak. Ee, onun karşılığını da alıyoruz. Bir uçakla başladılar. Şimdi dört uçak geliyor. Ee, bu sene de yüzde kırk artış var. Ve ciddi bir İngiliz e, geliyor. Sayı her geçen gün artıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu mesela bizim burada yaptığımız çalışma net kendini gösterdi. Kruvaziyerde de bunu gördük. Yani kruvaziyer acentalarıyla kurduğumuz ilişki buraya M S C'lere getirdi. Ee, bazı acentalar burada home port yaptı. Yolcusunu buradan alıyor. İşte kışın bu kadar yoğun gemi gelmezdi. Gemi sayısı yoğunlaştı. Yani şunu anlatmak istiyorum. Emek verirseniz oluyor. Bu sizin için de geçerli. Ne kadar işimize özen gösterirsek o kadar karşılığını alıyoruz. Hem otel rakamları iyi. Bizim fuarlardan edindiğimiz bilgi geçen yıla göre yüzde yirmi fazla. Ee, kruvaziyer bu sene geçen seneki rekoru kıracak. Şu bir gerçek. Yani misafir buraya gelir ama bir daha gelmesini sağlayacak olan biziz. Dolayısıyla e, benim de sizden tek bir dileğim var. İşimizi iyi yapalım. Kuşadası'nı doğru temsil edelim. Arabalarımız, üstümüz, başımız, her şeyimiz temiz olsun. Gelen misafir ya Kuşadası'na gittim. Çünkü turizm, turist için en önemli şey taksicidir.
En çok muhatap olduğu kişi taksicidir. Taksici esnafıdır. Yani turist olarak gittiğiniz yerlerde siz de taksiye bindiğinizde kimle muhatapsınız? Taksiciyle muhatapsınız. Ne kadar iyi e, karşılarsak kentimiz o kadar iyi dışarıda anılır.
Kente yapılan yatırımlardan bahseden Başkan Ömer Günel, kent meydanı, toprak saha ve Setur Marina çevresinde hayata geçirilen projelerle Kuşadası'na toplam iki bin araçlık otopark alanının kazandırılacağını söyledi. beş zincir otelin Kuşadası'na yatırım yapma kararı aldığını da belirten Başkan Ömer Günel, kentteki nitelikli yatak kapasitesinin daha da artacağını duyurdu.
Arkadaşlar kent meydanı sezon sonu bitiyor. Toprak saha önümüzdeki sene bitiyor. Bunlar bu kentin vizyon projeleri. Şimdi hayal edemiyorsunuz ama Kuşadası'nın bütün atmosferi değişecek. Eski belediyemizin önündeki kanaldan şikayetler geliyor zaman zaman ortak konular diye. Bildiğiniz gibi sahibi çıkmadı. Bir türlü sahibi çıkmayınca her şeyin sahibi biz oluyoruz. Başladık yapmaya. Kanalı yapıyorum arkadaşlar. Kime ait olduğuna bakmaksızın ben yapıyorum. Oraya su basıyorum. Ee, Venedik gibi olacak orası. Kuşadası'na tam beş zincir otel geliyor.
Evet. Sosyal medyadan takip ediyoruz.
Birisi geldi, Elite World açtı kapılarını. Ee, Kısmet Otel'in olduğu yere Sheraton geliyor. Sheraton geliyor. Ee, anlaşmışlar. Onur Otel'in yerine bir başka otel geliyor. Ee, Sea Light'in yanında yapılan e, yere bir başka yıldızlı otel geliyor. Ve bu anlattığım bir sene içinde bitecek. Ya bu sene mesela Onur'a yani herhalde Mövenpik oluyor. Kapılarını açıyor. Bunlar ne demek? Kuşadası'nda bir tane marka otelimiz yoktu arkadaşlar. Var mıydı? Yoktu. Bakın şimdi var.
Taksici esnafı ise gelişmelerden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Ömer Günel'e çok teşekkür ederiz. Ee, son altı yıldır Kuşadası'na gerçekten çağ atlattı yaptıklarıyla, yapacaklarıyla. İnşallah e, bundan sonra e, kendisi de bize sürekli şoför esnafının, yani bunun turizmin içinde olan taşımacı, taksi, dolmuş, kamyonetine kadar herkesle ilgili. E, sağ olsun ne zaman telefon etsek, ne zaman randevu istesek e, talebimizi geri çevirmiyor, sorunlarımızı dinliyor. Ne gerekiyorsa fazlasından yapmaya çalışıyor. Örneğin duraklarımızı Avrupalı bir standartlara kavuşturdu. Durağımızın içindeki klimaları, televizyonları, e, hepsinin tek tip oluşu gerçekten kendisine bu özellikle duraklar içinde çok teşekkür ederiz.
Güzel bir toplantı oldu. Başkanımızla sabah buluştuk. Kuşadası'ndaki bizim taksicilik olarak hizmetlerimizle alakalı görüş alışverişinde bulunduk.
Daha iyi olmamızı istedi bizden. Daha iyi olmak için de çalışıyoruz. Daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Gelen misafirlerimize en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Verimli bir toplantı oldu, güzel bir toplantı oldu. Ee, çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Valla Ömer Başkanım e, gerçekten e, camiamıza çok inanılmaz derece faydalı olan ve e, bizle sonuna kadar e, duraklarımızla ilgilenen, aynı zamanda şehrin vizyonuyla ilgilenen, turizmle ilgilenen çok e, düzgün ve başarılı bir başkanımız. E, sağ olsun bugünkü bu kahvaltının en güzel yanlarından biri de e, bize e, önem verdiği, camianın bir yerlere gelmesini gerektiğini, Kuşadası'nın vizyonunun biraz daha artmasını gerektiğinden dolayısıyla kendisine teşekkür ediyorum.
Kuşadası İlçe Kaymakamlığı ve Kuşadası Kent Konseyi işbirliğiyle İbramaki Sanat Galerisi'nde Bağımlılıkla Mücadele paneli düzenlendi. İzliyoruz. Kuşadası İlçe Kaymakamlığı ve Kuşadası Kent Konseyi işbirliğiyle İbramaki Sanat Galerisi'nde Bağımlılıkla Mücadele paneli düzenlendi. Bağımlılığın her alanının konuşulduğu panelde özellikle madde bağımlılığı ve bununla nasıl mücadele edilmesi gerektiği üzerinde duruldu. Panelin açılış konuşmasını İlçe Sağlık Müdürü Doktor Başak Durmuş yaptı. Bağımlılığın ne sebeplerle başladığı, ilerleyişi ve nasıl baş edilebileceği hakkında konuşan Başak Durmuş, topluma bu konuda büyük bir görev düştüğünün altını çizdi.
Aynı hissiyatları duymadığı için, tolerans geliştirdiği için daha fazla madde kullanmaya başlıyor. Ama bu sefer daha fazla kullanma ihtiyacı duyuyor. Bununla birlikte kullanmadığı dönemlerdeki belli e, açlık dediğimiz, belli ihtiyaç dediğimiz yoksunluk belirtileri ortaya çıkıyor.
Panelin devamında sosyolog Profesör Doktor Özkan Yıldız, bağımlılıkların başlamadan önlenebilmesi, var olan bağımlılıklarda neler yapılması gerektiği hakkında konuştu.
E, ülkemizde madde bağımlısı sayısı iki milyona yaklaşıyor. E, Türkiye hayat, Türkiye'de hayatında en az bir kere ya da zaman zaman madde kullanan kişilerin sayısı altı yedi milyon civarında. Madde kaynaklı ölümler iki bin altıdan iki bin on yediye kadar yüzde bin beş yüz seksen artmış. Bakın iki bin altıdan iki bin on yediye kadar, yani on yılda yüzde bin beş yüz seksen bir artış var. Ee, sanal ortamlar, özellikle sosyal medya, e, bu, e, net ortamlarında çok yeni ve hızla değişen, mesela az önce Başak Hocam'ın sunumunda mesela skunk hiç değinmedi. Mesela skunk şu an, e, esrar, e, çeşitli kimyasalların, e, sentezlenmesinden oluşan yeni bir, e, e, narkotik, e, bilimlerimizin bize aktardığı bilgi.
Son olarak klinik psikolog Özge Küçükkurt, bağımlı davranışları ve bunlarla alakalı neler yapılması gerektiği hakkında bilgiler verdi.
Yani bizim aslında tedavi dediğimiz süreç e, durdurma evresi. O yüzden e, her zaman e, Gruplarda da, grup terapilerinde de şey denir. İyileşmekte olan, örnek veriyorum, bir alkol bağımlısıyım. Hiç kimse iyileştim demez. Çünkü diyemez. Ee, biraz önce Başak Hocam'ın verilerinde de gördük. Bağımlılık nükseder çünkü. Ve aynı
Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü, Silivri'de tutuklu bulunan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile C H P'li belediye başkanları ve üniversiteli gençler için Sessiz Çığlık adıyla eylem düzenledi. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü, Silivri'de tutuklu bulunan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile C H P'li belediye başkanları ve üniversiteli gençler için Sessiz Çığlık adıyla eylem düzenledi. Eyleme katılanlar el heykeli önünde bir saat boyunca hiç ses çıkarmadan oturdu. Sessiz Çığlık eylemine C H P Kuşadası İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Gürbilek, C H P Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Nilgün Yeşilçimen, C H P Kuşadası Gençlik Kolları Başkanı Tuğçe Ölkü ve çok sayıda Kuşadalı katıldı. Silivri'de tutuklu olan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile C H P'li belediye başkanları ve üniversiteli gençler için gerçekleştirilen eyleme katılanlar ellerinde tuttukları "Sen bize emanetsin, adalet için, emek için, değişim için" yazılı pankartlarla el heykeli önünde bir saat boyunca hiç ses çıkarmadan oturdu. Sessiz çığlık eylemi düzenli aralıklarla devam edecek. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kuşadası yerleşkesinde Uluslararası Sağlık Turizm Merkezi düzenlenen törenle açıldı. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kuşadası yerleşkesinde Uluslararası Sağlık Turizm Merkezi düzenlenen bir törenle açıldı. Açılış törenine Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bülent Kent, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Cemal İyem ve Profesör Doktor Cengiz Özarslan ile Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı da katıldı. Modern altyapısı, bilimsel kapasitesi ve Kuşadası'nın stratejik konum avantajlarıyla öne çıkan merkez, yurt dışından hasta kabul edecek.
Biz burada sadece bir bina açmıyoruz. Umutları büyüten, hayatlara dokunan bir kapı da aralamak istiyoruz. Uluslararası Sağlık Turizmi Merkezimizin açılışıyla sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de sağlık hizmeti sunma hedeflerimize bir adım daha yaklaşmış olacağız.
Kuşadası'nda direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü, sevilen merhum gazeteci ve televizyon sunucusu Mehmet Ali Birand'ın ailesine ait müstakil evin bahçe duvarına çarptı.
Kuşadası'nda direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü, sevilen merhum gazeteci ve televizyon sunucusu Mehmet Ali Birand'ın ailesine ait müstakil evin bahçe duvarına çarptı. Kazada bir kişi ağır yaralandı. Kaza Türkmen Mahallesi Enver Reis Caddesi üzerinde saat on üç sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde seyir halinde olan Numan Sönmez idaresindeki otuz dört Z A kırk sekiz yetmiş dokuz plakalı otomobil, Birant ailesine ait müstakil evin bahçe duvarına çarptı. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi nedeniyle meydana gelen çarpmanın etkisiyle bahçe duvarı yıkılırken kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada sürücü Numan Sönmez yaralanmazken yanında bulunan yolcu konumundaki Orçun Koca yaralandı. Sağlık ekipleri tarafından ambulansla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Orçun Koca tedavi altına alındı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Memleketin Master turnuvasında Kuşadası Master Futbol takımı şampiyon oldu. İzliyoruz. Kuşadası Master Futbol takımı Antalya'da düzenlenen Memleketin Master Futbol turnuvasında büyük bir başarıya imza atarak şampiyon oldu. Türkiye genelinden on bir takımın katıldığı turnuvada gösterdiği üstün performansla dikkat çeken Kuşadası ekibi finalde Konya iMaster ile karşılaştı. Büyük çekişmeye sahne olan final mücadelesinde Kuşadası Master rakibini yedi beş mağlup ederek kupanın sahibi oldu. Teknik heyeti, oyuncuları ve taraftarlarıyla büyük sevinç yaşayan Kuşadası temsilcisi turnuvada sergilediği mücadele ruhu ve centilmenlik anlayışıyla da takdir topladı. Kuşadası Master takımında Kuşadası Belediye Meclis Üyesi Çağlayan Erdem ve Ali Kotan gibi tanınmış isimler de forma giydi. Takımın hem saha içindeki başarısı hem de saha dışındaki birlikteliği örnek teşkil etti. Kupa töreninde Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından gönderilen teşekkür plaketi organizasyon ekibine takdim edildi. Kuşadası Master Futbol takımı kazandığı bu şampiyonlukla ilçeyi en iyi şekilde temsil ederken spora ve dostluğa verdikleri değerle gönülleri de kazandı.
Topun gerisinde geldi, vurdu ve gol! Şampiyon Kuşadası. Tebrik ediyoruz değerli izleyenler.
Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın ilk gününde dolu dolu bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.